Kötü huylarımız var mı? Var tabii. Yani benim de benim de kötü huylarım. Geçen senin yayında bahsettik değil mi yine? Hani düzeltmek istediğimiz kötü huylar. Senin yayında mıydı?
Yok, bende değildi.
Var. Yani fazla baskın oluyorum. Özellikle bir ortamda bir sorun var ise ve bu sorun çözülemiyorsa insanlara saygısız davrandığım oluyor. Hani aptalmış gibi davrandığım oluyor. Bazen pervasız bir şekilde suratlarına da söylüyorum. Bu ama şey değil, hani benim düşünerek yaptığım bir şey değil. Birden içinden geliyor ve hani eğer durdurmazsa birisi, ne bileyim, işte, sınırını göstermezse sana kardeşim yani sen, eee, bu işlere fazla karı- karışma demezse eğer, eee, ben bir şekilde oradaki yönetimi ele almaya otomatikman yani o senin kişiliğinle alakalı bir şey. Öyle bir meyilim var. Maalesef.
Durdurulamıyor. Yönetici bir kişilik arkadaşlar.
Eğer halloluyorsa problem yok ama yani öyle bir kötü bir huyum var.
Durduramıyoruz.
Bir de sürekli bir şey yani diğer taraf için de, eee, bu fark ediyorsun rahatsız edici olduğunu. Ya şimdi sen bir şeyle uğraşıyorsun, biri sürekli seni inceliyor. "Nasıl yapayım bunu bakayım? Yap bakayım, becerebildiniz mi? Ne oldu?" falan yani dü- bir sürekli biri seni inceliyor. Yani o da rahatsız edici. Onu anlıyorum. Yani o karşı taraftan birkaç kere bu emansipasyon işini yaptıktan sonra, hani kendi yerine koyduktan sonra eee, çözüyorsun ve diyorsun "Tamam, ben bu konuda daha dikkatli olacağım." diyorsun. Ve tabii ki de kendini geliştirmek açısından da bazen, eee, öz eleştiri yapıp da "Ulan acaba ileri gidiyor muyum, şöyle yapıyor muyum?" diye ara sıra kendini sorgulayacaksın. Akışına bırakırsan eğer yine o eski alışkanlıklarına tekrardan dönüyorsun maalesef.
Aa, geldi negatif yorum sana kardeşim. Bu yüksek oga iğrenç değil mi?
Hıh.
Erlik, ütopyalarda senin gibi insanları fırınlara atıyoruz <laughs> demiş.
<chuckles>
Nick de speedruncı ibne kardeşim. <laughs>
<chuckles> Var, bence de iğrenç. Bence de e- ego iyi bir şey değil ama yapacak bir şey de yok. Yani o içinden fırlıyor bazen. Hani b- ben de farkındayım.
Bazı noktalarda, bazı noktalarda lazım. Yani şey, normal insani bir hayat yaşamak istiyorsan lazım. Yoksa çok ezilirsin. Yani bu tabii senin elinde olabilir.
Yo ez- <unintelligible> Katiyen ezdirmem ama yani şöyle bir şey var. Yani b- mesela bir yerde uyuşukluk olduğu zaman veya benim bir işin düzgün gitmediğimi anladığım zaman o insanları bazen belki de aşağılarcasına bir tutumla hani el koyma durumu var ya hani onun rahatsız edici olduğunun farkındayım. Bazen anlamıyorum ama o otomatik oluyor. Yani o şeyin arasında, o hengâmenin arasında mesela. Ya, bir şey söylüyor sana, sen ona ters bir şey söylüyorsun, aşağılayıcı bir şey söylüyorsun.
Hmm.
O an farkında değilsin mesela sinirden bazen. "Ulan bir iş halledemediniz." falan gibisinden. Hani zorbalamaya gidiyor o mevzu zaten ama o içinden gelen bir şey değil. Onu bunu yapayım özellikle. Aslında kendi içerisinden baktığın zaman iyi bir niyetten yapıyorsun. "Ulan sen beceremeden sen beceremeyeceksin bu işi, sal bakayım ben yapayım senin adına. Sen sadece benim söylediğimi yap." Yani biliyorum iyi bir şey değil böyle söylediğim zaman ama o ya- yap o yapıyla alakalı.
<laughs> Robot.
O yüzden şey, eee, ben arkadaşlarıma da çevreme de aileme de söylüyorum yani eğer bu kadar ileriye gittiğim zaman beni uyarın, söyleyin. Ben bunu unutabiliyorum, fark etmiyorum bazen.
O dediğin gibi biraz da kişilikle alakalı ya. Çok farklı bir tecrübe yani mesela şey riskini falan almak, hani ortama girip tam çözülmüyorsa liderliği ben alayım demek aslında aynı zamanda sorumluluk ve riski tamamen üstlenmek çünkü. Düşündüğün zaman belki de çok mantıklı bir şey olarak gelmeyebilir birçok insana. Ama sen direkt diyor dediğin gibi içinden geliyor. Ona da yapacak hiçbir şeyin yok.
Ya, y çocukluğumdan beri öyle. O değişmez bir huy yani. Ben bunu birkaç kere dedim zaten yayınlarda falan. Hani iş olarak, aile olarak benimle şey olmak istemezsiniz, aynı ortamda bulunmak istemezsiniz, benimle birlikte çalışmak istemezsiniz. Ne bileyim akraba olmak istemezsiniz. <chuckles> Yani onu net söyleyeyim sana. Bir işin hallet yani pi pisleşebilirim. Yani pisleşelim dediğim adamı dö dövecek hâlim falan yok ama hani sürekli bir şekilde "Hadi, hadi kardeşim hadi." falan diye şey yapabilirim, darlayabilirim.
Çok çekilmez. Ben de ona hiç gelemem biliyor musun? Ya bir şey bana ikinci, üçüncü söyle. Bazen hak ediyorum.
Kardeşim bir işi hallet, hallettikten sonra ne yapıyorsan yap.
Ah.
Anladın mı? Yani o işin yapılması gerekiyorsa başka bir işle ilgilenme.
Ha, eyvallah onda varım. Eyvallah.
Yani o işi bitir önce bir. Veya ne bileyim çok basit bir şey varken saçma sapan işlerle uğraşma ya da beş altı kişi oturup da bir kişinin yapacağı bir işi beceremiyorsan o ona bir şey söylüyor, o ona bir şey söylüyor, o onunla tartışıyor diye biri de çıkıp "Ay sikeceğim sizin yapacağınız işi."
Eyvallah o konuda varım.
der. Anladın mı?
Bize genelde lazım oluyor da öyle biri ya. <laughs>
Ya, o o da bir fıtrat meselesi. Ben biraz da öyle düşünüyorum. Yani fıtrat meselesi var ya. Bazıları da o şekilde. Bazıları da mesela onu o riski şey almak istemiyor. O işi de almak istemiyor. Birinin gelip devralmasını istiyor zaten. Hani bazılarında da öyle. "Ya kardeşim ben götüremiyorum, halledin şu işi." falan diye ya da "Ne yapacağımı söyle, sen sen yap." dercesine o işleri götürüyorsun bazen. Yani ben şey görmedim hiç böyle devraldığın zaman hakikaten de "Ya ben rahatsız oldum abi, yani sen ne giriyorsun, ben yapacağım bu işi." diyeni de görmedim. Genelde "Evet, tamam abi sen yap."
Ya.
falan. Ben k kalanını hallederim. Bu fıtrat meselesi demek ki yapacak bir şey yok.
Hem fıtrat hem de yani bence bu açıdan güvenilir de bir adam olduğun için milletin çok şeyi olmuyordur karşısı. Ya karşı çıkayım edeyim aman sen yapma dur başkası yapsın vesaire. Ya benim işimi yapacak olsam ben salarım kardeşim.
Ama ben durup dururken de girmiyorum. Yani bir iş çalışıyorsa mesela ben oraya girip de şey yapmıyorum böyle. "Ne oldu kardeşim bu nasıl, nasıl gidiyor bu?" falan da demiyorum yani. Hani hakikaten çalışmaması gerekiyor ve bi birkaç kere de uyarıyorum.
Gitmeyen işe el atma gibi.
Diyorum mesela "Şunu şöyle yapın, bunu böyle." O zaten birden olan bir şey değil. Hani yavaştan dâhil oluyorsun ucundan. <chuckles> "Ya şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın, şunu şöyle yapın." diye ucundan giriyorsun. Bir bakmışsın ki mevzu tamamen sende sana kalmış.
Erdoğan'la Erlik'in ortak bir özelliği ilginç bir gelişme <laughs> yazmış bir tane kardeşimiz.
Ya, o o o iş çözemiyor, sorun o. Şey biliyor musun onu meşhur pilota? "Ya dokuz bin metre olsa daha iyi olmaz mı?"
<laughs> Evet evet biliyorum.
diye.
<chuckles> Pilot da dönüp bakıyor böyle.
Her şeyi bitirdi, ekonomi dahil. Allah razı olsun. Bir de fit ayarı çekecek bize, hatırladım şimdi onu.
Şeye de bakıyor pilot da pilot da kaptan pilota bakıyor falan böyle ne diyeyim oğlum falan gibisinden.
Pist muhabbetiydi değil mi? Pist uzunluğuna mı diyordu?
Pist pist aynen.
Uçak yüksekliğine mi diyordu? Öyle bir mevzuya diyordu.
Pisti daha uzun olması daha daha yerinde olmaz mı falan gibisinden bir şey söylüyor. Hani yeni havalimanında.
Allah razı olsun.
Pilot da bakıyor böyle "Lan ne diyeyim?" falan diyor. Ne desen sıkıntı biliyor musun?
Yani egoyu chatte birkaç tane var ya, ego şöyle sıkıntı değil mi? Ego böyle sıkıntı değil mi? Ben, ben dediğim gibi bu konuda e, normal insani bir hayat yaşıyorsan, yaşamaya çalışıyorsan eğer biraz da tadında olmalı. Yoksa sürekli kendini işte ezdirdiğin ya da sürekli insanları senin üstüne çıktığı, belki yerine göre seni kullandığı bir düzene dönüşüyor. Ha diyor sanki yok aga ben ya işte şey yüzeysel bir tık da böyle hani ne yaptığını ne ettiğini bilip çevreye ona göre davranma olarak bakıyor şu an insanlar.
Ve egodan kastı da ne milletin onu da anlamıyorum. Yani her şeye ego deniyor zaten.
Onun üzerinden konuşuyoruz şu an. Yani az önce senin ettiğin muhabbet gibi. Ha, ama diyor sanki yok aga ben böyle takılacağım. Ben mesela bu yönümü bayağı törpülemeye yok özgüvenden ziyade ego ya.
Ya senin dediğin öz güven aslında değil mi? Düz öz güven.
Ya çünkü özgüven sahibi olup egonu törpüleyip de yaşayabilirsin diye düşünmekteyim ben. Hani yine kendi
Tabii işte egodan kasıt ne? O yüzden sordum ya.
işte az önce söyledik kardeşim, sevgili dostum. Mesela yirmi K'lık bir kanala çıkamazsan egolusun demiş. Ne alaka sevgili dostum?
Ne dedi?
Anlamadım. yirmi K'lık bir kanal falan demiş ama anlamadım. Herhalde bir yere bir gönderme yaptı. Ben de dikkatimi çekti.
Mesela yirmi K'lık bir kanala çıkmazsan egolusun. Yo, ben çıkıyorum.
Bu ego mudur? Ben, egodur. Evet, ben şuna çık. O kim ki ben işte onun yanında gözükeceğim.
O da öyle dersen öyle belki ama şey dersen, marka değeri falan dersen, hani tamamen business mantığıyla bakarsan buna elbette yani hayır işi yapmıyorsun sonuçta.
Hı hı.
Yani senin emek verip de, eee, yaratmış olduğun bir profil, bir şey varsa te tabii ki de ti ticari manadan bakıyorsun ona.
Mütevazilik iyidir demişti Sanis. Abi mütevazilik iyidir.
Ben giriyordum oğlum, ben Twitch'e giriyordum bir ara. S eee, şey dönemi iki bin hem de böyle en böyle prime izlenmelerin olduğu dönem falan.
Ha. Aha.
Giriyordum böyle, y on izlenen, beş izlenen canlı yayınları erlik olarak yazı "Siktir lan" falan diyorlardı. Kardeşim ben gerçeğim falan gibisinden. Sonra da giriyordum böyle birkaç saatlik yayın yaptığım oluyordu. A adamın izlenmeleri dört yüz beş yüz buluyordu. Girip çıkıyordum mesela birçok kişi şey yapmaz onu hatırlamaz belki de bu şey kitleden, bu takip eden kitleden. Ben Twitch'e girip böyle durup dururken <chuckles> gecenin köründe giriyordum millette. O yönden bir şeyim yok.
My Identity bana cevap vermiş.
Bir çekincem yok yani.
Teşekkür ederim abi. Gereksiz mütevazilik aptallıktır demiş. Ben buna ba- çok katılamıyorum işte ya. Ya benim de sanırım kötü huylarımdan bir sadece bir tanesi bu. O konuda ailem falan mesela beni çok uyarıyor o konuda ya da çevremde çok yakın olduğum insanlar e, ezdiriyorsun kendini diye. E, Hayırlısı bakalım Allah kerim deyip geçiyorum ama o biraz hayata bakış açısıyla alakalı ya. Yani ben şey gibi bakıyorum hani beni ezsene, ezmesene ya da ben güçsüz ya da ne bileyim kötü gözüksem ne, gözükmesem ne, içim bir yaptığım iş belli, e, içim belli, ne düşündüğüm belli.
Arkada ney müziğiyle birlikte.
Ha bir de <laughs> bir de o tribe giriyorum ben evet.
Ezilen ben miyim sen misin kardeş?
Yani çünkü bakış açım öyle hani çok elimde olmuyor bu e, sadece işin bu dünya tarafına bakmak çok sağlıklı gelmiyor çünkü yoksa hani ben de bilmiyor muyum kardeşim hani ben de çıkayım üstüne bir laf söyleyeyim bir şey diyeyim. E, Bende de var ama tercih etmiyoruz diyelim.
Ya biraz Trabzonluk şeyi de var bende. O da bir gerçek yani.
Damar mı?
Var var. O da var biraz. Tez canlılıkta falan da var, onu hissediyorum bazen.
Ben tahammül edemiyorum. O konuda hiç mütevazı olamıyorum. Direkt çıkartırım hayatımdan demiş. Ama işte o ben de şöyle düşünüyorum. O zaman ben bir insana bir hata yaptı diye böyle davranacaksam ki tabii hatanın büyüklüğüne göre değişebilir ama ben hata yapmıyor muyum? Sürekli hata yapıyorum. Ee, o zaman insanlar da beni o yaptığım sürekli hatalardan dolayı aşağılayıp kötüleyip işte ya da hayatından çıkartıp bir yere koymalı değil mi? Bundan ziyade biraz daha beklediğin hareketi kendin hani merhamet ya da affedicilik diyeyim hani küçük bir yüzünü göstermen gerekmekte diye bakıyorum ben de yani. Mesela benim o hikayem vardı bir tane ben anlatmıştım. Annem gibi bana çok kızmıştı. Benim bir tane arkadaşım evimden kameramı <laughs> çalmıştı canı sağ olsun. Ee, ben niye böyle yaklaştım canı sağ olsun gibi sen. O sonra beni hayatından çıkarttı. Yaklaşımımı doğru bulmadığı için ve utandığı için anladığım kadarıyla. Ben bayağı mesela bu konudan şey yemiştim bizimkilerden fırça. Salak mısın sen? Hırsızı evine alıyorsun bir de bir şey olmaz diyorsun. Polise gitsene. <laughs> Böyle bir olay yaşandı maalesef. Bahadır karakterlerimiz az çok benziyor. Senin de bir sinirlendiğinde gözün bir şey görmüyor. Ya önceden öyleydi. Şu an yani çok kötü bir şey olması lazım ki o kadar sinirleneyim ya. Öfkemi bir tık daha elimde tutabildiğimi düşünüyorum en azından. Ama önceden evet maalesef öfke bir de çok hayat kalitesi düşüren bir şey bence. Kontrolsüz öfke.
Herhalde oğlum kalbe malbe vurur anasını satayım. Hiç gerek yok ya.
Yani hem öyle stres beynine zarar, kalbine zarar hem de çevredeki insanlarla sürekli bir gerginlik içindesin. Kendini geriyorsun, çevreyi geriyorsun, sevdiklerini geriyorsun. Anladın mı? Böyle olunca da doğal olarak toplu bir şekilde hayat kaliten çok aşağı düşüyor yani. Sürekli somurtan mutsuz insanlar ya da verdiğin zarar.
Benim öyle çok kardeşimle falan küskünüm geçmiştir yani. Bir anda gözüm karardığından ötürü. Allah korusun.
Adam silme olayı adam silme olayı bende. Onu onu hâlâ aşmış değilim ama.
Heh,
Adam silme olayı çok hızlı bir şekilde çok hızlı bir şekilde.
var mı sende?
Sen anlamazsın bile ne olduğunu. Yani tenezzül edip konuşmam bile seninle.
Çok üzülürüm bir gün beni <laughs> silersen, ne olur bana haber ver.
<chuckles>
Ben anlamam. Ben biraz alığım da bu konuda mesela. Beni sil bugün, ben anlamam. Gelip ya benim seninle konuşmam lazım ya senin benimle konuşman <laughs> gerekir falan. Bana yaz kardeşim, seni sildim yaz. Ama sende de tak ediyordur da siliyordur herhalde. Yoksa o kadar harbiden ulan sinirime gitti, gözüm karardı, çıktın mı?
Tak ediyordur da şöyle gözüm karardı değil, gayet rasyonel bir şekilde, yani ben aptal yerime aptal yerine konduğumu anladığım zaman çok hızlı bir şekilde o bahsettiğimiz mesafeyi anında koyarım, biter yani. Çok hızlı ve çok net.
Hmm.
Hiç böyle düşünmeye, tartışmaya gerek yok. Ben çok hızlı bir şekilde anlarım onu. Özellikle de niyet önemli benim için. Çünkü mesela bazen iki kişi var çevrenden ve ikisi de belki benzer bir hata yapıyor sana karşı, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Ama niyet olarak baktığın zaman bir tanesi, eee, farkında değil ne yaptığının, bayağı şuursuzluk, aptallıktan. Ama diğeri çok farkında ne yaptığının ama kendini zeki sandığı için senin aklınla alay ediyor. Yani seni taşşalıyor aslında. Seni aptal sanıyor yaptığı hareketiyle. Onu mesela silerim. Diğerine belki bir şey yaparım. "Oğlum bak aptalsın. Meczupsun. Bak adamakıllı anlatayım sana, senin o beynine girmeyecek herhâlde bu." diye oturur anlatırım. Hani derim senin beynin basmıyor bu konuda. Ben senin söylediğine sinirlenmem gibisinden. Ama diğerinin farkında olduğum zaman, hani, ben anlarım anında ve özellikle zekâmla alay ediyorsa veya alay etmeye çalışıyorsa üç kuruşluk aklıyla o zaman ciddi sinirlenirim. Var çünkü hani leb demeden leblebiyi anlıyorsun, görüyorsun.
E on,
Yani hakikaten de, eee, adam kendini inandırmış yani be ben seni kandırabilirim diye hakikaten inandırmış kendini. Önce bir saygı duyuyorum tabii. Yani üç kuruşluk zekânla bu işlere girmen hakikaten saygı duyulası bir eylem. Ama ondan sonra da haşlarım yani şey yaparım, keserim mevzuyu.
o herkeste dokunur ama ya sanırım. Hani şeyi izlemek, bir şeyler yapıyorum o farkında değil deyip o adamın yapışını izlemek. Yani onu diyor, yapıyor. İzliyorsun sen o sırada o adamı. Senin farkında olmadığını zannediyor. O muhtemelen o an, o süreç herkesi sinirlendirir. Benim bile canımı sıkar ya. Ya üf falan derim yani bir noktada. Ya artık yapma be kardeşim derim yani. O yüzden çok o yüzden çok evet çok böyle egoist bir hareket olduğunu mesela söyleyemem.
Yapma be hocam.
Çok normal bence.
Uğraşmam yani şeye girmem ben tartışmaya falan. Ben öyle demedim f hiç hiç girmem hiç.
Aa ben de çok girerim. Ben çok lafa... Oğlum ben şeyde bile normal sosyal medyada linç yiyince bile bazen böyle ulan bu adam beni yanlış anlamış falan deyip D M'den yazıyorum. Kardeşim bak biz düşman.
Ben direkt ment atıyorum senin ananı sikeyim orospu çocuğu diye.
Ne laf anlatacağım? Amına koydumun oğlu he?
Ben <laughs> ben bayağı bu yazın hatta işte bu şey seçim muhabbetinde falan on on beş kişiyle, yani bir çoğuyla konuşmadım ama on on beş kişiyle onlar da şeyden ulan bunların hani daha yakın bak kötü bir niyetle yazmamışlardır falan gibisinden, bak kardeşim o öyle öyle değil şöyle şöyle falan diye bayağı benim konuşmuşluğum var.
Orospu çocuğu seni diye direkt altına girerim.
Ko- ya şey korkutuyor beni, kalp kırmak.
Yo, ben o zamanlar da direkt diyordum. Yo, sikeyim onun kalbini, onun niyetini de sikerim yani. Sen eğer aptalsan aptallığının farkına varacaksın. Öyle her bok hakkında da konuşamazsın. Hiç o triplerde değilim ben. Direkt söylerim. Bu ne ya? Oğlum aptallık da bir özür olmuş. Ciddi manada özür olmuş. Sonra sövünce de şey yapıyorlar. Erlik niye sövdü? Sürekli küfür ediyor. Sana ediyorum orospu çocuğu. Sana özellikle. Başkasına değil fark ettiysen. Kon bak sabahtan beri konuşuyoruz burada. Başkasına ettik mi? Yok. Sana ediyoruz. Çünkü sen bir orospu evladısın. Yani bunu sana birisinin söylemesi gerekiyor ki bilesin. Başkasından öğrenme sonra.
<laughs> Fazla net bir adam. Allah razı olsun. Ben hatanın bende olmadığı şeylerde bile özür dilemişliğim var. Fazla enayim bu konuda. Aa benim de çok var lan. Şey benim vardır vallahi.
Yok lan ne özür dilemesi. Hata bendeyse bile derim. Ha ben ben hata belki bende ama sen de hak ediyorsun. Ben de özür dilerim.
<laughs> Kanka sende de hiç fren yok anasını satayım. Hani bari hata yaptığın noktada bir dur de de ulan tamam bu sefer hata yapmışız. Bu sefer karşıdakine <laughs> yüklenmeyeyim. Yine karşıdakini yedim be kardeşim.
Yok kendime kızdığım bile olur bak mesela o konuda. Yani bunu birka bazen çok sinirlendiysem çok nadir belki bir iki yayında falan denk gelmiştir şeyler.
Nasıl abi?
Kendime sövdüğüm bile oluyor. Senin ben amına koyayım yap yapacağın işi sikeyim diye yani bir hata yaptığın zaman.
Aa o bende o evet o bende çok olur kendime.
Şu <chuckles>
Benim ayna karşısında falan kendime racon kesmişliğim var. Böyle küfürlü müfürlü <laughs> kardeşim.
Homelander gibi.
Polat gibi tabii tabii aynen Homelander daha uygun doğru. Aynanın karşısına geçip böyle sinirli bakışlarla o hata yaptım da hatta onu çok yaparım ben. Ee, ev, konuşacak kimse yoksa o an çevremde yakında falan ve kritik de bir hata yapıldıysa ki yapıyorum maalesef.
Hıı.
Ee, kalkıp harbiden böyle sinirden dişimi sıka sıka aynanın karşısında gerizekalı amına koyayım senin yapılacak iş miydi bu aptal herif falan diye çok böyle uzun uzun maalesef konuşmuşluğum var. Nasıl kafayı sırmışsınız diyor. Sizde hiç mi olmadı ya böyle aynanın karşısında kendinize bakıp ulan yaptığın iş mi dediğiniz? Bende var ya. E, Chat'te yine aa ben yazan var. İyi tek değilmişim çok şükür. Çok çok ya. Oh tamam. Arkadaşlar biz biriz. Biz aynı insanız. Merak etmeyin. Bırakın bu hayır diyenleri de atın kanaldan. Bir daha sizi görmek istemiyorum. Allah <laughs> sizi bildiği gibi yapsın. Kovun lan şunları. Nasıl değil? Kendinde insan bir baş başa kalır, bir tartar sonra bir kendine fırça çeker.
Ya bir de o daha etki şey, kendime fırça çekmem daha etkili oluyor. Başkası bana fırsat fırça çekerse kırılırım ya da sinirlenirim, bir şey olur. Hani anladın mı? O tat da kaçabilir. Kendin çekince o da olamayacağından böyle çok sert konuşup etki edebiliyorsun diye düşünüyorum nacizane.
Ya çevrenizde manipülatif bir orospu evladı vardır. O sizi kendi kendinize bırakmıyordur. Manipüle ede ede kendi kendinize baş başa kalmıyorsunuzdur kendi kafanızla. O yüzden yaşamamışsınızdır bunu. Vardır böyle yapışık gibi takılan. Bir sal amına koyayım, bırak yani. Telefonu da bırakmıyor, şeyi de bırakmıyor. Bir siktir git orospu çocuğu, benim derdimle niye dertleniyorsun o kadar?
<laughs> Kardeşim o kadar da değil, adam bıraktı dertlensin ya. Ulan seni bir daha kapatı daha da değil, Karadeniz'de böyle kardeşim çay tarlalarının tepesine bir tane ev yaptıracağım. Oraya tek başına bırakacağım seni. Kimseyle muhatap olma diye. Arada bir ben geleceğim. Şey getireceğim sana, çay, işte mıhlama kardeşim. Ondan sonra özel yörelerden peynir, orada takılacağım. Vallahi milleti ısıracak ya.
Ben şeyim oğlum o konuda. Eee, ben o konuda rahatım.
Bence bugün sende ekstra bir gerginlik de var bu arada. Bence.
Yok lan vallahi samimi.
Yok mu?
<chuckles> Yok vallahi samimiyim.
<laughs> Eyvallah.
Samimiyim yani. O bahsettiğim tipler şey var oğlum, yok mu çevrenizde ya? Allah Allah. Ben biliyorum o tipleri sadece. Bak onun da niyeti şeyden değil.
Nasıl bir tip abi? Biraz daha açsana.
Senin senin iyiliğin için değil.
Yapışık dedin.
Yani o seni manipüle edip kullanma derdinde, anladın mı? Bir açığını arama derdinde o tiplerde. Var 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 bunlar. Nasıl yok ya? Oğlum bunları söyleyeceksiniz ne olduk. Bunları hele hele iyi biri falan sanarsanız sizin hayatınızı sikerler bunlar. Olan size olur.
Yapışık biri mi? Nasıl biri? Tam bir tarif verse ben kaçırdım orayı.
Duayen.
Duayen birisi.
Ya demin bahsettik ya baş başa kalıp şey yapma konusunda. Kendinle yüzleşme konusunda.
Hmm. Hayır, orada bırakmayan dedin ya, yapışır eder cart curt falan.
Ha işte ba- bırakmayan bir tip vardır çevrenizde sürekli.
Kardeşim onun profilini istiyorum.
Ya neyini sunayım sana amına koyayım? Cinsiyet şu yaş arası falan onu mu sunayım sana? Var işte böyle bir tip. Chat anladı, sen mi anlamadın?
Ben anla ben de yok demek ki, ya da ya da ben fark edemedim var da. O da olabilir.
İşte fark edemedin. Sen hala seni alien gibi şey yapmış.
Bu normali ise ger- Karadenizli damarına basılıyor kardeşim. Yapacak bir şey yok. Arada geriliyor böyle. Çayını aşağıdan içsin. Kim o? A bir dakika. Streamlabs nerede lan? Alfred e, demiş ki Erlik Almanya'da büyüdüğü için olsa gerek çok soğuk birisi gibi. İlk zamanlar Discord'dan çıkarken görüşürüz bile demiyordu. Direkt çıkıyordu demiş. Yok ya, soğuk bir adam değil. Bence kültürel olarak öyle davranış olarak da bizden uzak birisi değil bence ya.
Lan oğlum kendisi kendisi yetmiyor şimdi köpeği de mi ortalıkta dolaşıyor kickte mikte?
<laughs> O, o da geldi kardeşim. Alfred yirmi lirada atmış, ona da sözleşme bağlamış Jagom.
Ona da bağlamış değil mi?
Çok diyor Erlik uzak biri diyor, soğuk biri diyor.
Ya Eğer kendi kendi şey kimliğinden bahsediyorsan, k yüzde yüz kendi kimliğinden bahsediyorsan, böyle göstermelik şey yoksa eğer eee, bir nezaket, evet, yani, o hakiki kimlikte o var.
Hesap ver donuk adam. Hı hı.
O ketumluk var bende. Yalan konuşmayacağım kimseye.
Varmış. Sürekli seni kullanmaya çalışır, senin başarılarını kendine mal eder. Erlik Bey, ben de çok çektim o orospu çocuklarından kolları gelmiş.
Bak anlatıyor. Onun ben anasını sikeyim işte. Ne güzel anlatıyor arkadaşım.
Aa evet şey var.
Bak sen niye bilmiyorsun?
Ee, tamam bir tık daha kavrı var canım, herkesin hayatında var bu tipler. Tamam. Şimdi bil- biliyorum artık <laughs> artık daha iyi biliyorum.
Kim geldi aklına acaba? Aklına gelen yüzü ve ismi görmek isterdim.
<laughs> Var üç dört tane var ya genel şu hayatıma baktığımda var. Erlik'in hemen insan tersine oyundan vazgeçmesi için bir manastırda taş üstünde uyuyup sadece pilav yiyerek on yıl boyunca meditasyon yapması. Bir de bu şey var ya, dik dağlar yürüye yürüye çıkartıyorlar.
Hımm.
Bir de bir sene oraya çalışıp o dağa yürüyerek çıkması lazım üstüne.
Hiçbir şey olmaz ya. Hiçbir can çıkar huy çıkmaz oğlum.
<coughs> Turuncu turuncu <laughs> turuncu şeyini giydireceğiz.
Ben denedim.
Bu turuncu şey elbiseleri var ya, kıyafetleri var ya onların. Keşiş kıyafetleri.
Maksimum şey vardır.
Hı.
Maksimum şey var bende. F Fikret abi hatırlıyor musun bir gün <chuckles> tapınakta tandır yapacağım dediğinde herkes gülmüş.
<laughs>
Fikret <chuckles> diyor ya.
Herkes gülmüştü. Hatırlıyor musun abi?
O b bir ara şey vardı, çok öfkelenince mesela abi bak şimdi ha hatırladı hatırlattın aklıma geldi. Bir ara bende o huy vardı.
Hı. Ne huyu?
Durup dururken şey, hani, s çok sinirlendiğim zaman böyle şey gibi, Tourette gibi ya karşıdakini taklit etme ya böyle ağır hakarete varacak bir şey söyleme ya da diyelim ki sinirli geldim bir ortama ve, hani, eee, seninle şakalaşmaya çalışıyor karşıdaki t tip.
Hı hı.
Bilirsiniz o anı. Yani sen sinirlisindir, öfkelisindir. Karşıdaki de böyle şakalar, espriler falan seninle böyle biraz şey yapmaya götürüyor. Hani, seni biraz sinirlendirmeye çalı lan ne bok yemeye çalışıyorsa ruh hastası. Biliyor musunuz o anı? Bilirsiniz o tipleri.
Bildiler şu an.
Bi kesin kesinlikle bilirsiniz. Masada o tip vardır. O an, o saniye. Bende de o şey huyu vardı böyle. İşte, böyle sürekli bir espri yapıp şakalaşma yapınca sahte bir gülüş, ondan sonra durup dururken durma işi.
Bütün tadı kaçırır kardeşim o da ya.
Yani z sen ada yapıyorsun yapıyorsun gülmüyor kimse amına koyayım. Yani küfür edeceğine böyle <chuckles> diye ondan sonra susuyorsun yani. O an o göt gibi kalıyor ortada. O huy vardı bende. Onu <chuckles> ondan kurtulmam çok sürdü.
Bilmiyorum, ben sosyal ortamda insanlara bu kadar ben sosyal ortamda insanlara bu kadar kötü hissettirmenin iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum erlik ya.
Ve genelde yaşça büyük oluyordu o. Yaşça büyük oluyordu, anladın mı? Abi ben diyorum, ben hakikaten köt köt kötü huyları kötü huylarım var. Ben samimi bir şekilde açık konuşuyorum size o konuda. Yani kendimi güzelleyecek, iyi anlatacak değilim.
Yok canım tabii hepimizin var ya.
Ya da şey vardı bende. Ba- bıs- ya sinirliyken denk gelmeyeceksin. Onun haricinde aslında yani çok kötü bir insan olduğumu sanmıyorum sosyal ilişkiler konusunda. Ama sinirliyken denk gelmezsen eğer. Sinirliyken denk gelme yani. Onu onu anla yani. Sinirli olduğunu bir insan anla. Orada fazla zorlama şansını. Girme oraya yani. Şey vardı bende çünkü bir ara.
Heh.
Sana mı sordum amına koyayım? Yani bu çok vardı. Özel bis- bir ortamdasın, bir şey yapıyorsun, bir şey anlat şunu şöyle falan.
Tam dana ya <laughs> gerçekten.
Biri geliyor biri geliyor böyle akıl veriyor sana. Sana mı sordum ama ben onu s- ben onu durup dururken söylüyordum ve düşün yaşça İş değil, normalde de öyle.
Ama evet o iş konusunda falan ona varım kardeşim.
Hani diyelim ki bir arkadaşın arkadaş ortamında bir şey yapıyorsun.
Normal hayatta yok o kadar yokum.
Düğünü var belki, bir şeysi var yani sen yardım ediyorsun falan. Bir tanesi geliyor oradan sen bir şey anlatırken, bir şey konuşurken böyle sinirlisin. Oradan akıl veriyor. Şöyle olsa böyle olsa falan. Yarrağım sana mı sordum? Yani bu bende bir reaksiyondu böyle, anladın mı? Soran oldu mu? Bu tarz yani sürekli bir şey vardı, bir reaksiyon vardı bende. Onu yatıştırmam veya susmam o konuda çok zaman aldı ve benden yaşça büyük tipler falan böyle. Sonra gidip annemi babamı falan şikâyet ediyorlardı. Ya çok üzüldü falan böyle oldu.
Yazık değil mi bu?
<chuckles> Çok
Ulan ne çektirmiş millete ya çocukları nasıl Alman çocukların psikolojisini bozan adam. Neler yaptı kim bilir ya. Ne <laughs> bir şey yazmış ne iğrenç adammışsın biz de seni örnek alıyorduk amına koyayım.
<chuckles> Ya o ya o şu an yok o huyum ama o dönem vardı yani. G- birkaç yıl önce vardı. E, diyorum oğlum saklamıyorum ki ben huyumu anlatıyorum. Ne yapayım yalan mı konuşayım size? İdeal insan gibi mi sunayım kendimi?